Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yirmi abone özel kutu açılımı videomuzu yapacağız. Bugün çok mutluyuz. yirmi abone olduk. Ve Brawl Stars, evet.
yirmi iki kişilik bir aileyiz.
Brawl Stars'tan kutu açılımı videomuzu yapacağız. Şu anda videomuz, ay, Brawl Stars'ımız açılıyor. Arkadaşlar size teşekkür ediyorum. Yani bu kadar bizi yükselttiniz. Yükseltmeye devam edin bence. Like atmayı, yani like atmayı, abone olmayı da unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın.
Evet, birinci kutumuzdan başlıyoruz.
Evet, açıyorum. İlk kutumuzu açtık ve boş.
Evet.
İkinci kutumuz
İkinci kutumuz. Karakter gelmedi.
ve karakter yine çıkmıyor. Üçüncü kutu yedi ve altı yazıyor arkadaşlar. Ne çıkacak? Ve Daryl çıkıyor. Daryl çıkıyor.
Süper Enderler'den ilk karakterimiz.
Harika.
Evet.
Evet. Yine kutu ve yine boş. Bir kutu daha ve boş.
Evet, bir kutu daha. Bakalım o boş mu? Sanırım evet, o da boş.
Boş. Sadece Daryl çıkarttık şu anda. Ve yine boş.
Evet, yine boş.
Ve bu son kutu açıyorum arkadaşlar. Sizin yirmi abonenize dayanarak açıyorum. Basıyorum. Bastım. Ve boş. Tam yedi veya sekiz kutumuz vardı ve içlerinden sadece Daryl çıktı.
Daryl çıktı. Supercell'e teşekkür etmeyeceğim.
Evet, ben de etmeyeceğim. O kadar kutu açtık ve sadece altı yazdırıp Daryl çıkardı bize. Olsun. Yine hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bizi yirmi abone yaptınız. Videolarımızı izle, izlediğinizde abone olmayı, abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Ee, ve bizi eksik, eksik etmeyin. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.